Merhaba arkadaşlar, Algoritma ve Programlamaya Giriş dersinin onuncu ünitesinin soru ve cevaplarıyla beraberiz. Bellekte bir byte'dan fazla yer alan değişkenlerin adresi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar web sayfasında güzel bir gösterim var, onu hatırlatayım size. Bu şekilde bir gösterim yapmışlar. Bu belleği simüle ediyor, belleği gösteriyor. Şu bellekte saklanan bir değişken. Görünüşe bakılırsa tam sayı, integer bir şekilde değişken ve dört byte kaplıyor. Dikkatinizi çekerse sadece ilk byte'ın adresi tutuluyor. Hepsinin değil, ne sonunun ne ortasının, sadece ve sadece ilk byte'ın adresi tutuluyor. Dolayısıyla buradaki seçeneklerden B şıkkı bu tanıma uyuyor. Bu değişkenlerin adresi bellekte kapladıkları alanın ilk byte'ının adresidir. Cevabımız bu. Adres operatörü için aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diyor arkadaşlar. Adres operatörü bu şekilde gösteriliyor. Ve işareti. İngilizce söyleyecek olsak and, yani bağlaç olan ve anlamında işaret olarak böyle gösteriliyor. Diyor ki ilk seçenekte <clears throat> sabitlerin bellekte hangi adreslere yerleştiklerini öğrenmek için kullanılır. Doğru. İkinci seçenekte değişkenlerin bellekte hangi adreste adrese yerleştiklerini öğrenmek için kullanılır. O da doğru arkadaşlar. Hem sabitlerin hem değişkenlerin adreslerini öğrenmek için kullanılır. C plus plus programlama dilinde adres operatörü and işaretiyle temsil edilir. Onu zaten en başta demiştik. Doğru. Diyor ki tam sayı tipinde sayı isimli bir değişkenimiz varsa bu değişkenin adresini bilgisayar ekranında göstermek için bu komutu yazarız demiş. Komutu oradan okuyun diye söylemedim özellikle. Arkadaşlar zaten bu bir değeri ekrana yazdırma, computer output'tan düşünün. Computer output'tan bunun sağındaki değeri yazdırmak için kullanılan bir terim. Burada sayı değişkenin kendisi, başında da adres işareti gelmiş. O zaman sayının adresini yazdır demek. Dolayısıyla bu seçenek de doğru. Doğru olmayan seçenek son seçenek. Adres operatörü kullanarak değişkenin değeri yazdırılmaz. Sadece adresi, o da ilk byte'ının adresi yazdırılır arkadaşlar. İşaretçi değişkenler tanımlanırken değişkenin başında hangi işaret kullanılır? İşaretçiden bahsediyoruz arkadaşlar. İşaretçi kullanırken ekranda gösterdiğim örnekteki gibi tipini söylüyoruz. Int mi, double mı, char mı? Sonra da bir tane yıldız işareti, asterisk de deniyor buna. Tabii biz bunu yıldız gibi görüyoruz. Yıldız işareti değişken. Hemen solunda bakın, değişkenin soluna ve bitişik şekilde yazdırılıyor. Web sayfasında bir yerde hatalı tanımlamış örneklerden birinde ama kullanım bu şekilde. Tipini söylüyorsunuz. Ondan sonra da bir yıldız koyup değişkenin ismini söylüyorsunuz. Doğru cevabımız C şıkkı.
Bellek adreslerinin değerini tutan değişkenlere işaretçi değişken denir diyor arkadaşlar. İşaretçi değişkenlerin tipleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bütün işaretçi değişkenler tam sayı tipindedir. İşte karakter tipindedir, gerçek sayı tipindedir vesaire. Kafayı karıştıran seçenekler. Arkadaşlar işaretçi değişkenler neyi işaret ediyorsa o değişkenin tipinde olmalıdır genel kural olarak. Yani mesela int bir değişkenin adresini tutacaksa bunun tipi de int olmalıdır. Ama bir istisnamız var arkadaşlar. Void diye bir tip var. Void tipinde tanımlanan, tanımlanan işaretçiler tüm değişkenlerin adresleyicisi olabilir. Diyebilirsiniz ki o zaman neden hep void kullanmıyoruz? Neden işte int mi, char mı diye düşünmek zorunda kalalım? Niye void kullanmayalım? Çünkü şöyle bir kısıt var arkadaşlar. Eğer void tanımlarsanız evet adresine ulaşırsınız tüm değişken tipleri için ama değerine ulaşamayız. Oysa ki değeri de bizim için önemli olabilir. Bunun dezavantajı bu. Beklenen cevap da E seçeneği. Beşinci soruda bir kod parçası vermiş arkadaşlar. Diyor ki yukarıda verilen C plus plus programında işaretçi değişkenler kaçıncı satırda tanımlanmıştır? Aslında satır şu arkadaşlar. Tanım nasıldı? İlk soruda da söylemiştik. İşte değişkenin tipi yazılır. Sonra değişkenin adının hemen başına yıldız olacak şekilde işaretçi değişken belirtilir diyorduk. Yalnız bu altıncı satırda bir yanlışlık yapmışlar farkındaysanız. Orada i bir değişkeninin yanında yıldızı buraya bitişik yapmaları lazımdı. Int'in bir parçasıymış gibi yazmışlar. Ama diğerlerini doğru yazmışlar. Dolayısıyla altıncı satırda bir tanımlama olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız C. Altıncı soruda yine bir kod parçası vermiş arkadaşlar. Diyor ki yukarıda verilen programın ekran çıktısı için aşağıdaki değerlerden hangisi söylenebilir? Şimdi programın kodunu okuyalım arkadaşlar. Şu ilk kısımlar tanımlama kısımları, neyi kullanacağını belirten kısımlar. Main'den başlıyor program. Burada ne yapmış? Bir tane int değişken tanımlamış. İsmi de S bir olsun demiş. S bir eşit beş. S bir değişkenine beş değerini atamış. Güzel. İkincisi de aynı mantıkla S iki değişkenine yedi değerini atamış. Tamamdır. Sonra bir işaretçi tanımlamış arkadaşlar. İsmi de I S R. I S R diye işaretin kısaltması anlamında kullanmışlar bunu. Bunu tanımlamış. Bir sonraki seçeneğe dikkat. Burada diyor ki I S R yani işaretçimin değeri S bir değişkeninin adresidir diyor.
S bir değişkeni kaçtı? beş. S biri tuttuğu yerin adresi. I S R'yi burada saklıyor. Hemen altında da I S R'yi yazdırıyor ama şeye dikkat arkadaşlar. I S R'nin başında yıldız var. Eğer başında yıldız olarak yazdır diyorsa değerini yazdır demektir. Eğer yıldız olmasaydı adresini yazdır demek oluyordu. İşaretçi olduğu için bu S birin adresini saklayan bir işaretçi. Tek başına kullansaydınız adresi, başında yıldız kullanırsa da arkadaşlar değerini yazdırır. Bu değer önemli çünkü soruya cevap da buradan gelecek. Bir sonraki satıra bakarsanız bu sefer demiş ki I S R S birin değil de S ikinin adresini saklasın. Ve sonraki komuta geçtiğinizde yine I S R'yi başında yıldızla yazdırmış. Yıldızla yazdırmak ne demekti? Adresini değil değerini yazdır demek. Dolayısıyla burada da yine değerini yazdırıyor. Doğru cevabımız C. Bu soruya çok dikkat arkadaşlar. Ee, tekrar üzerinden geçerseniz anlayacağınızı düşünüyorum. Yedinci soruda arkadaşlar yine bir program parçacığı vermiş. Bir önceki soruyla neredeyse aynı. Neredeyse dikkatinizi çekerim. Ufak farklar var ve farklı çıktılar veriyor. Bunun da üzerinden geçelim tek tek. Program kodunun dördüncü satırında S bir isimli bir integer tanımlamış. Integer demek tam sayı demek ve değerini beş atamış. İkinci satırda ise S iki isimli bir integer yani tam sayı tanımlamış, değerini de yedi atamış. Üçüncü satıra, e, altıncı satıra dikkat. Altıncı satırda arkadaşlar I S R isimli bir işaretçi, bu yıldıza dikkat, işaretçi tanımlamış integer tipinde. Sonraki satırda da bu işaretçiye S birin adresini atamış. S birin adresi. Okumamız bu şekilde. S birin adresi. Bir sürü kelime yazacağımızda sağdaki gibi. Bakın iki üç tane karakterle halledebiliyorsunuz. S birin adresi. sekizinci satıra geldiğimizde ise arkadaşlar, bunu geri alayım yazdırdığımı sözle söyleyeyim önce, sonra orada görün. Bakın diyor ki ekrana I S R'nin yazdır. I S R'yi yazdır. Başında yıldız var mı? Yok. I S R bizim işaretçimizdi. Şuradan hatırlayın. İşaretçimizde I S R'yi yazdır dediğinde adresini yazdırır. Eğer yıldız I S R demiş olsaydı I S R'nin tuttuğu değişkenin değerini yazdır diyordu. Ama burada adresini yazdır diyor. Burası önemli. O zaman ikinci, e, sonraki satıra geçelim. I S R sonra diyor ki S ikinin değerini alsın. Şimdi I S R'ye S ikinin adresini al dediğiniz anda birinciyi bırakır, ikinciyi almaya başlar. Ve de sonraki satırda da diyor ki I S R'nin değerini yazdır. Bu sefer S ikinin adreslerini yazdıracak. Yine başına yıldız olsaydı değişkenin değerini yani yediyi yazdıracaktı. Ama şimdi S ikinin adresini tuttuğu için ve başına yıldız olmadığı için tabii ki S ikinin adresini yazdıracak arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız D. Karışık gibi görünebilir. Tekrar dinlerseniz e, netleşeceğini düşünüyorum. Tanımlanan işaretçinin herhangi bir veri tipine işaret edebilmesi için tipinin ne olması gerekir? Arkadaşlar kural olarak neydi? Eğer işaretçi tanımlıyorsak hangi değişkenin adresini tutacaksa onun tipinde olmalı. Ama bir genelleme yapacaksak bu durumda void kullanabiliriz. Değişkeni void olarak kullanırsak o zaman herhangi bir tipteki değişkenin adresini tutabilir. Void'in kısıtlaması neydi arkadaşlar? Eğer void kullanırsanız başına yıldız koyup da değişkenin değerini yazdıramazsınız. Böyle bir kısıtımız vardı. Bunu da hatırlatmış olalım tekrar. Küçük bir program parçacığı vermiş arkadaşlar. Yukarıdaki programın ekran çıktısı aşağıdakilerden hangisidir? Çıktının küçük olduğuna bakmayın. Bir iki püf noktası var. Bilmezseniz çözümü epey zor. Şimdi burada bilmemiz gereken metin şu arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun. İşaretçilerle diziler arasındaki ilişki, bir dizinin ismi o dizinin ilk elemanının adresini tutan bir göstericidir. Yani şurada bir dizi değişkeni tutuyoruz ya. Integer dizi değişkeni var bakın burada. Tam sayı dizi değişkeni. Buna bir dizi atadığınızda diyor ki dizi tanımladığınız değişken ismi sanki bir işaretçi gibi davranıyor ve ilk elemanın adresini tutuyor. Yani on ikinin adresini tutuyor bu durumda. Burada örnekteki için on iki. Dizi bir işaretçi gibi davranıyor ve ilk elemanın adresini tutuyor. E cevap da kendiliğinden gelmiş oluyor. Alt satırda dizinin değerini yazdır diyor. Dizi neyi tutuyor dedik? İlk elemanın adresini tutuyor. E değerini yazdır derse ilk eleman on iki idi. Yazdıracağı değer de on iki olur. Doğru cevap Bolu. onuncu soruda arkadaşlar bir fonksiyon kodu vermiş. Yukarıda verilen fonksiyon kendisine gelen karakter dizisini, karakter dizisi ve dizinin eleman sayısını parametre olarak alıyor. Fonksiyon aşağıdaki işlemlerden hangisini gerçekleştirmektedir diye soruyor. Karakter dizisi dediğimizde arkadaşlar örnek olarak şunu söyleyebiliriz. Mesela AUZEF geliyor diyelim buradan. Karakter dizisi, bu karakter dizisi illa böyle harf olacak demek değil. bir, iki, üç, dört de olabilir. Boşluk çubuğu da olabilir. Geniş bir yelpazesi var bunun arkadaşlar. Burada şunu dikkati çeki, dikkatinizi çekmek isterim. AUZEF dediğimde A ile U'yu bir arada yazamayız. Yani tırnak aç A, U, tırnak kapa olmaz. Bu arada bu tırnaklar kullanılmıyor normalde. Şu tırnaklar kullanılıyor. Dikkatinizi çekerim ben. PowerPoint'te böyle geliyor bu karakterler. Şu tırnaklar kullanılır.
A O'yu beraber yazamayız. Tek karakter olabilir. Burası da bir karakter dizisi alıyor. Bu örnek için diyelim ki AUZEF geldiydi. Bakalım şimdi koda. Bir for döngüsüne gireceğiz. Diyor ki e, i diye bir değişkenim var diyor. Sıfırdan başlayacak. Gönderdiğin karakter sayısına kadar gidecek. Gitsin. Bu durumda beş tane karakter var. Buraya beş gönderecek demek ki. beşe kadar gitsin ama beşe gidemez. Neden? Maksimum alabileceği değer dört olur. Bu döngü içerisinde. Çünkü küçük eşit dememiş. Küçük demiş. Evet, sıfırdan başlayacak. dörde kadar gidecek. İlk değer için yapalım. Şöyle bir dizi geldi. Hadi bakalım. Girdik. İ'nin değeri sıfır. Dizinin sıfırıncı elemanı diyor şurası. Dizinin sıfırıncı elemanı ne demek arkadaşlar? Döngüye ilk girdiğimizde A, büyük A. Diyor ki büyük A'ya eşit veya dizinin sıfırıncı elemanı büyük Z'den küçükse git dizinin değerini otuz iki artır. Dizinin o elemanının değerini. Şimdi A'nın değerini otuz iki artır. A'nın değerini otuz iki artırmak ne demek? A bir rakam değil ki diye düşünebildiğiniz anda işte bu probleme özel açıklamamız gereken char'ı detaylandırmamız lazım. Char bir string demek değildir. Yani birden fazla karakter almaz. Tek karakter alır. Ama char'ın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Mesela char'da A dediğinizde, bu A ile başladığımız için söylüyorum. Tek tırnak içerisinde A ya da altmış beş anlaşılır. Bu altmış beş nereden çıktı? Niye yetmiş sekiz değil? Gibi şeyler düşünürseniz standart karakter kodları var arkadaşlar bilgisayar sistemlerinde. Oradan geliyor. Tesadüfi bir rakam değil. Bakın buraya dikkatinizi çekin. Aslında bu daha geniş bir karakter seti. Ben sadece ihtiyacımız olacak kısmı çektim size görmesi için. altmış A dediğinizde aslında altmış beşi anlar. altmış beşte A'yı karşılıklı olarak. Şimdi şurası daha anlam kazandı. Diyor ki dizinin okuduğun elemanı A'dan büyük eşit, Z'den de küçük eşitse, yani altmış beşten büyük eşit, bakın sayısal anlam girdi. Z ne? doksan. doksandan küçük eşitse diyor. Aa, çok güzel. Şimdi büyük eşitle küçük eşitle neyi karşılaştırdığımızı anladık. altmış beş ile doksan arasındaysa diyor. altmış beş ve doksan daha iyi. Dizinin o an okuduğun elemanını A'yı okumuştuk. otuz iki artır diyor. A'yı otuz iki artırmak nedir? A'yı otuz iki artırmak arkadaşlar altmış beşi otuz iki artırmak demektir. altmış beşi otuz iki artırdığınızda doksan yedi eder. Burada da hangi arkadaş var? Bakın küçük A. A. O zaman mesela sekseni otuz iki artırsaydık yüz on iki ederdi. seksen büyük P'ydi. yüz on iki artırdığımızda küçük P. Bu bir tesadüf değil tabii ki. Bu kodda demek istiyor ki arkadaşlar, şu açıklamalarımız da burada gözüksün. Ee, gönderilen diziyi okuduğunda eğer o A ile Z arasında, yani altmış beş ile doksan arasında bir şeyse onu küçük harfe çevir diyor. Doğru cevabımız Denizli.